Herkese hayırlı akşamlar. Bu akşam sizlerle Hazreti Peygamber ahlakında öğretmen olmak konusunu kısmetse konuşacağız. Peygamber Efendimizin birçok güzel özelliği var ama bir hoca olarak ve bir anne baba olarak hepimizi ilgilendiren bir yönü öğretmenliği ve bu görevin bizzat kendisine Allah tarafından biz verildiğini görüyoruz. Tabii görevi Cenab-ı Hak ayet-i kerimede açıklarken bu iki ayette geçiyor ama Bakara suresinde size içinizden ayetlerimizi okuyan, sizi kötülüklerden arındıran, size kitabı, hikmeti öğreten ve ayetlerimizi bilmediklerinizi öğreten bir peygamber gönderdik şeklinde buyuruyor. Nitekim çokça bilinen bir rivayettir. Peygamberimizin de bu yönde kendisini Cenab-ı Hakk'ın öğretmen olarak e, muallim ifadesini kullanıyor. Muallim olarak gönderdiğini e, söylediğini biliyoruz. E, olayı bilmeyenler için kısaca e, anlatacak olursak e, Peygamberimiz mescide geliyor ve orada iki e, grubu görüyor. Bu gruplardan birisi e, Kur'an-ı Kerim okuyup Allah'ı zikreden, dua eden bir grup. E, diğeri de e, ilmi istişarede, sohbette e, bulunan e, bir e, ashaptan bir grup. E, Peygamberimiz e, bu iki grubun da hayırlı, faydalı işlerle uğraştığını ama e, kendisinin e, muallim olarak gönderildiğinin altını çizerek e, ilimle uğraşanlarla e, birlikte oturmayı tercih ettiğini ifade ediyor. Tabii bu muallimliği bir başka yerde e, muallim olmak, öğretmen olmak noktasında özellikle dikkat etmemiz gereken bir hususla birlikte zikrediyor. O da e, Allah beni e, zorlaştırıcı, insanların e, hata yapmalarını isteyici değil, e, kolaylaştırıcı ve e, muallim olarak e, gönderdi diyor. E, ki peygamber ahlakı, e, yani bir öğretmen olarak örnek alınması gereken en önemli hususun ben e, bu kolaylaştırıcılık olduğunu e, düşünüyorum. E, hatta e, yine e, ashabına kolaylaştırın, zorlaştırmayın, e, müjdeleyin, e, nefret ettirmeyin e, şeklinde e, buyurduğunu biliyoruz. Burada tabii kolaylaştırmak derken e, bunun altyapısının olması lazım. Yani burada Neye göre kolaylaştırmak, nasıl kolaylaştırmak? Bir kere Peygamber Efendimizin zamana riayetini görüyoruz. Yani buradaki zamana riayet dediğim şey karşı tarafın hazır bulunuşluğu anlamında. Yani bir peygamber düşünün. Elbette hani ben gelin size şimdi bir şey konuşacağım, söyleyeceğim dediğinde bir teveccühle karşılaşacaktır o risaletinin oturduğu dönemde. Artık hani taşlar yerine oturmuş. Ama Hazreti Peygamber ashabının rivayetine göre ashabı bıkkınlık göstermesin diye uygun vakti kendisi kolluyor. Yani onların durumunu gözeterek bu ilmi faaliyetlerini sürdürdüğünü görüyoruz Hazreti Peygamber'in. Şimdi burada bir diğer husus da kolaylaştırabilmek için muhatabınızı tanımanız lazım. Bizim hani özellikle de kitlesel eğitimden geçmiş insanlar olarak farkındaysanız bir orta dediğimiz bir grup var ve genel olarak eğitim öğretim faaliyetini o standart üzerinden yürütüyoruz. Biraz da kalabalık sınıflarda olması gereği. Ama Hazreti Peygamber'e baktığımızda onun muhatabının özelliklerini bugün bireysel farklılıklar olarak ifade ettiğimiz hususu son derece dikkate aldığını, buna göre davrandığını görmekteyiz. Bunun en açık delillerinden birisi kendisine sorulan aynı soruya farklı cevaplar vermesi ve burada ciddi bir farklılaşmalar görüyoruz. Mesela hangi amel daha üstündüre bir yerde bakıyoruz, vaktinde kılınan namazdır diyor bir muhatabına. Bir tarafta cihat olduğunu söylüyor ama bir yerde de gelip ashabtan birisi cihada katılmak istediğinde senin annenin babanın durumu nedir vesaire diye sorup sen cihada katılma, onlarla ilgilen şeklinde yönlendirmesini görüyoruz. Veya kızma cennete girersin diyor. Mesela böyle çok net bir formülasyon. Aslında tabii basit bir şeymiş gibi geliyor. O kadar basit değil öfkeyi yenme konusu. Kendisinin bu konuda mesela Hazreti Peygamber'in çok kontrollü olduğunu görüyoruz. Ki onun en önemli özelliği aslında çok şefkatli, çok merhametli oluşu. Enteresan olan şeylerden birisi ki dinleyicilerimizin bildiğini tahmin ediyorum ama sizin bir sıkıntıya uğramanız kendisine çok ağır gelir. O size fazlasıyla düşkündür ve müminlere karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Burada geçen kelimeler Rauf ve Rahim. Bunlar aslında Allah'ın Esma-i Hüsnası ve Cenab-ı Hak sevgili Peygamberimizi kendi isimleriyle niteliyor.
Bu Allah'ın ona e, haşa kıyak geçmesi vesaire değil. E, bu özelliğinden dolayı zaten alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamber. Ama burada şu yanılgıya düşmememiz lazım. Müminler ifadesi, müminlere karşı çok şefkatli, çok merhametli, diğerlerine nasıl sorusunun cevabını orada da Allah Teala'nın uyarısına uyarısıyla karşılaşıyor. Neden? Çünkü insanlar inanmıyor diye neredeyse kendini helak edeceksin diyor Allah. Yani o o kadar öteki insanları kurtarmak için kendini adamış ki Allah'ın bu konudaki uyarısı sert ve hatta iki yerde, yani insanlar sana inanmıyorlar diye kendini helak edeceksin. Dolayısıyla sadece inananlara karşı bir merhamet ve şefkat durumundan bahsetmiyoruz. Hazreti Peygamber'in çevresindeki tüm insanlara karşı böyle bir kucaklayıcı yönü var. Ve yine onun için kullanılan ifadelerden birisi, kendisiyle kim muhatap oluyorsa peygamberin en çok kendisini sevdiğini düşündürecek bir şekilde bir muamele görmesi. Ki bu oldukça zor bir durum. Bunu ancak samimiyetle yapabilirsiniz. Yani buradaki hissiyatı siz karşı tarafa ancak e, samimiyetle e, verebilirsiniz. E, yine tevazu noktasında e, Hazreti Peygamber'in e, ben de Kureyşli, kuru et yiyen e, bir hanımın evladıyım şeklinde e, kibirden e, uzaklığını da e, görüyoruz. Tabii bütün bunlar bize hani muhatabımızın durumunu gözetmek olsun e, ki sevgi hakikaten öğretmenlik mesleği insan sevmeden yapılabilecek bir iş değil. E, ve e, bunun e, gelmiş geçmiş en güzel örneğini e, biz e, sevgili peygamberimizde görüyoruz. E, öyle bir peygamber ki e, ahlakı Kur'an-ı Kerim'de övülmüş. E, yani şüphesiz sen e, yüce bir ahlak üzeresin şeklinde e, ahlakı övülmüş bir peygamberden bahsediyoruz ama e, diğer taraftan e, emrolunduğun gibi Hud suresindeki emrolunduğun gibi dosdoğru ol e, ayetinin e, kendisini kocattığını söyleyen bir peygamber. E, şimdi e, baştan beri düşünelim, e, Allah'ın kendi e, sıfatlarıyla e, nitelediği, kendi isimleriyle nitelediği bir peygamberden bahsediyoruz. Ahlakını övdüğü bir peygamberden e, bahsediyoruz. Ama bu peygamber emrolunduğun gibi dosdoğru ol e, ayetinin kendisini kuca- kocattığını söylüyor. Ki bu peygamber e, hepimizin bildiği üzere e, peygamberlik kendisine gelmeden önce e, Muhammedül Emin, e, güvenilir e, Muhammed e, unvanını e, almış, kazanmış, e, insanların yalan söyleyeceğine dair hiçbir kuşku duymadığı e, bir insan. E, ki e, ben e, bunu kendimce diyorum ki özellikle de yaşadığımız dönem için e, baktığımda e, bir insanın Ömrü boyunca yalan söylememiş olması çok büyük bir mucize aslında. Yani çok mucize aramaya e, gerek yok. E, bir insan e, kendi zararına da olsa her durumda e, doğruyu e, söyleyebilmesi ve e, doğruluktan hiç ayrılmamış bir peygamber nasıl bir muhasebe içinde ki e, emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti e, kendisini e, kocattığını ifade ediyor. Bunun hitabın ağırlığını üzerinde hissettiğini söylüyor. Burada e, işte e, şunu görüyoruz. E, Peygamber e, bile olsa ki e, ismet sıfatı vardır e, peygamberlerin. Küçük hatalar yapabilirler ama buna rağmen e, sevgili peygamberimiz hiçbir zaman kendini e, emniyette görmemiş, güvende görmemiş. E, hep e, ötekine faydalı olmak, yani insanlara e, ilahi mesajı ulaştırmak, onların e, kurtuluşuna e, destek verme mücadelesi yürütmüş bir insan. E, birçok insanın e, inanmak için sen söylüyorsan doğrudur. Yani o ahlakından hareketle e, güvenini e, kazanmış bir peygamber e, muhasebeyi elden bırakmıyor. E, bu aslında tüm işler için önemli, öğretmenlik için ayrıca önemli. E, yani bizler e, insanız. Ben e, öğrencilerime bunu e, çok söylüyorum. Yani öğretmen de hata yapabilir ama hata yapmama e, çabası ve gayreti içinde olmalıyız. Özellikle de hani e, zorlaştırma, hata yapmasını e, isteyici olma e, gibi bir takım davranışlar içerisine bir öğretmenin girmemesi gerekiyor. E, ve e, öğrencinin ahlakıyla çok meşgul oluyoruz. Ama e, öncelikle aslında e, meşgul olmamız gereken, Hazreti Peygamber'in örnekliğinde gördüğümüz şey e, bizim kendi ahlakımızla e, meşgul olmamız. Yani biz e, ne kadar e, doğruyuz, dürüstüz, e, mevcut durumlardaki davranışlarımızda ahlaki ilkelere ne kadar riayet ediyoruz? E, aleyhimize olan durumlarda e, acaba doğruyu rahatça söyleyebiliyor muyuz noktasında e, biz Hazreti Peygamber'in şahsında o e, muhasebeyi görüyoruz. Ve e, yine e, Kur'an'da onun özelliği olarak ifade edilen şeye baktığımızda iyiliği emretmek, kötülüğü e, nehyetmek, kötülükten alıkoymak. E, burada da açıkça şunu ifade etmek istiyorum. E, bunları biz sadece belli ibadetlere indirgiyoruz. Yani e, halbuki iyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmek dediğimiz olay tamamen ahlaki bir durum. E, yani iyilik ve kötülük konuşuyorsak e, orada göz önünde bulundurmamız gereken şey ahlak ve e, Hazreti Peygamber bu duyarlılığa çok önem vermiş hayatında. E, ki Belki biliyoruz ama hayatımıza yansıtmıyoruz. Aslında hani başta dedik ya, kitabı, hikmeti öğreten, talim kelimesine verilen anlamlardan birisi yaşayarak öğretme. Yani kuru kuruya bir öğretme değil. Bugün belki de öğretmemizin etkili olmamasının altında yatan nedenlerden birisi kendimizden çok muhatabımıza odaklanmamız. Evet, Hazreti Peygamber muhatabın ihtiyacını, beklentisini gözetiyordu. Ama sürekli tövbe istiğfarda bulunarak kendisini muhasebeye çekiyordu. İşte Ramazan'ın son on gününde bunun muhasebesini yapıyordu. O yılın bir değerlendirmesini vesaire yapıyordu. Biz bugün hakikaten bu sorgulamaları, yani öğretmen olduk diye olmuş bitmiş gibi kendimizi görüyoruz. Halbuki e, insani olarak öğretmenlerin de zaafları var ve bu e, muhasebeyi gerektiren bir iş. Yani oto kontrol, öz eleştiri yapabilmemiz gerekiyor. Öğrencimizi e, kırdıysak onun ne yapıp yapıp gönlünü e, almamız gerekiyor. Yani e, Hazreti Peygamber'in, ki mesela benim üzüldüğüm noktalardan birisidir. Sonradan e, gelenekte bazı kitaplarımıza çocukları camilerden uzak tutun şeklinde rivayetler girmiş ve bunu e, destekleyen hocalarımız da var. Ama Hazreti Peygamber'in hayatına baktığımızda e, çocuklara e, oldukça e, müsamahakar, e, engin bir hoşgörüsü olan bir peygamber örneğiyle karşılaşıyoruz. E, bırakın çocukları, e, büyükse bile e, mescide e, küçük abdestini yapan birine, yani bir kova su dökeriz olur biter e, şeklinde e, bir hoşgörü ki bunlar çok önemli. Siz eğer e, insanların e, yaptığı, kasten veya e, hataen yaptığı şeylerin üstünü çok çizerseniz onları uzaklaştırırsınız. Biz mesela bunu ne kadar hayatımızda riayet ediyoruz. Tabii burada e, Allah'ın da Hazreti Peygamber'i koruduğunu, e, gözettiğini e, görüyoruz. E, Cenab-ı Hak e, Allah'ın rahmetiyle sen onlara yumuşak davrandın. E, kaba ve katı yürekli davransaydın etrafından e, dağılıp e, giderlerdi e, şeklinde söylüyor. Bir rahmetle de desteklenme var ama e, bu e, bizim de yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Yani biz de Allah'ın yardımına e, sığınır, Allah'ın yardımına, yani niyetimiz böyle olursa aslında niyetimiz ne? Niyetimiz e, öğrencilerimizin hayatını kolaylaştırmak, onlara e, faydalı olmak, yaşamı anlamlı kılmaksa e, çabayı e, Hazreti Peygamber'i örnek almak şeklinde e, bu şekilde kurgulamamız e, gerekiyor. Tabii bilindiği üzere Sizin için Hazreti Peygamber'de güzel bir örnek vardır. Lekad kâne leküm fî Rasûlillâhi üsvetün hasenetün diye başlayan. Şimdi e, bu güzel örnek kısmının devamı önemli ama. E, orada e, Cenab-ı Hak Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için diyor. Yani Hazreti Peygamber'i örnek almak için de e, bizim belli vasıfları e, taşımamız gerekiyor. E, tabii e, Peygamberin ahlakı o dönemde de aslında e, sorulan bir şey. E, bu noktada Hazreti Ayşe'ye e, sorulan e, soru e, Peygamberin ahlakı neydi? Ve orada Hazreti Ayşe validemizin e, cevabı, siz Kur'an okumuyor musunuz diyor. Onun ahlakı Kur'an'dı. E, bu noktada e, Kur'an-ı Kerim ayetlerini de biz genelde ahkam ayetleri gibi düşünüyoruz. Veya bize sunulduğu kadarıyla, yani belli fıkıh alanında vesairede. Halbuki e, Kur'an-ı Kerim ayetleri kıssalar başta olmak üzere, kıssalardaki diyaloglar vesaire bizim e, davranışlarımızı e, düzenleyen, davranışlarımızda yol gösteren e, ayetler e, ve Hazreti Peygamber e, bunlara e, uyabilmek için sonsuz bir e, çaba gösterdiğini, e, hatta kendisini parçalayacak, kendisini helak edecek bir e, çaba içine girdiğini görüyoruz. Yani bugün için sadece e, biz Peygamberimizi e, örnek alırken tabii ki onun hayatı e, en ince ayrıntısına kadar e, biliniyor. Onun hayatında e, çocuklarla, gençlerle, e, hanımlarla e, ilişkileri ki öğretmenliği sadece e, sınıftan ibaret görmemek lazım. E, yani e, sizin e, iç özel hayatınızın da e, saygı, sevgi üzerine e, kurulması lazım ki öğrenciler zaten samimiyeti çok net anlıyorlar. Yani bir kişinin e, yapmacık bir ilgi alaka mı yoksa gerçek mi bir ilgi alaka gösterdiğini, ama e, ayartıcı, e, hepimizin nefsi var, e, bir şekilde e, bir takım ayartanlarla e, bir aradayız. E, bu noktada işte bu Ramazan ayını da fırsat bilip e, bir e, Hazreti Peygamber'in e, hayatını, belki bir kısa Zübdetül Buhari gibi bir hadis kitabını okuyarak onun e, söylediklerini hatırlamak, hatırladıktan sonra e, hayata geçirmeye çalışmak. E, yani temel e, sıkıntılarımızdan birisi o. Az evvel ben e, bu iyiliği emredip e, kötülüğü nehyetme konusunda e, bildiğimiz üzere Peygamberimizin hadis-i şerifinde kim bir kötülük e, görürse onu eliyle e, değiştirsin. Eliyle e, gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle de gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin diyor ki orada kullandığı bir ifade var. Hazreti Peygamber bunu gelişigüzel kullanmadığını hepimiz e, biliyoruz.
E, bu iman en zayıfıdır diyor. Yani kalbinden ona karşı e, buğz etmenin. Ha, burada Hazreti Peygamber e, ne yapmaya çalışıyor? Neden hani eliyle, diliyle ve en son olarak kalbini zikrediyor? E, bir Müslüman olarak e, herhangi bir e, kötülüğe karşı e, duyarsız olma lüksümüz yok. E, yani öyle veya böyle e, zaman zaman bunu farkındaysanız e, görüyoruz. E, bazen e, insanlar e, tamamen bir bırakma e, haline geliyor ki bu aslında e, kötülüğe yapılacak en büyük iyilik. Yani bizim ne yapıp yapıp içimizde o e, hassasiyeti e, muhafaza etmemiz gerekiyor. Kötülüğe karşı olan hassasiyeti. Hazreti Peygamber hiçbir zaman e, kendisine yapılan kötülüklerle ilgili bir mücadele içinde olmamış. Ama e, bir başkasına yapılan kötülük, bu hangi dinden olursa olsun, ona karşı e, kesinlikle e, tepkisini ortaya koymuş. Bir şekilde e, onun arkasında e, durmuş. Zaman tabii genel olarak e, bizler şu anda kendimize haksızlık yapıldığında e, sesimizi yükseltip başkalarına yapıldığında seyirci kalma, elimizden ne gelir gibi bir takım e, mazeretlere sığınma durumundayız. Ama e, yani başkasına yapılan kötülük akılla bile düşünsek bir gün gelip e, aynı ok bize de dönebilir. Tabii Hazreti Peygamber'in davranma biçimindeki bu çıkarcı, çıkar ahlakı değil ama en azından e, o noktada bir hassasiyeti e, korumamız e, gerekiyor diye e, düşünüyorum. E, özetleyecek olursak e, Hazreti Peygamber'in öğretmenliğinde e, kolaylaştırıcılık kısmı oldukça önemli. Muhatabın durumunu e, gözetmesi, muhatabın durumuna göre e, ona bir şeyler söylemesi ki Ramazan ayındayız. E, burada e, mesela Ramazan'la ilgili e, bir soru var. Geliyor, e, bir genç soruyor önce, e, diyor ki e, oruçluyken hanımımı öpebilir miyim? Peygamberimiz hayır diyor. Sonra bir ihtiyar geliyor, e, Peygamberimize oruçluyken hanımımı öpebilir miyim diyor. Ona evet diyor. Tabi ashab da birbirine bakışıyor. Yani az önce evet dedi, şimdi hayır dedi. Peygamberimiz diyor ki yani niçin birbirinize bakıştığınızı biliyorum ama bu iki insanın durumu farklı. Ee, mesela e, benim modern dönemde en çok rahatsız olduğum şeylerden e, birisi, bu televizyon programlarında da çok e, görüyoruz. Genele dair fetvalar, genele dair dini cevaplar. Halbuki fetva e, bireyseldir. Yani ve o kişinin durumuna e, özeldir. O kişinin durumunu bilmeden, gözetmeden, e, onun Dediği parça buçuk sorularla başka insanların da ondan örnek alması gibi bir durum bazı yanlışlara bizi sevk ediyor. Ben iftara çok yaklaştık. Sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Cenab-ı Hak inşallah Peygamberimizin ahlakıyla, Kur'an'la ahlaklanmayı nasip eylesin ve bu ahlakı da öğrencilerimize kazandırmayı bize nasip eylesin. Önce kendimize, sonra öğrencilerimize. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah kabul eylesin.